Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baran'la beraber son oyuncu Bed Wars oynuyoruz. Noob'lar tekrardan Bed Wars'ta. Barancım hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, şimdi ultra bir parkur prosu olarak bu parkuru bitireceğim maç başlamadan.
Arkadaşlar kedime arı soktu ve şey oldu.
Ne oldu?
Kaslı herif oldu.
Ne?
Kaslı adam.
Nasıl oluyor? Benim de soktu. <laughs>
<laughs>
Giga kedi.
Ben sana atmıştım ya kaslı kedi, öyle oldu.
Chat'te ne dönüyor lan?
Şu an sen para var
Şey, kanalın fotoğrafını kaslı kedi yapacağım. <laughs>
döndü. Sana atacağım. Arkadaşlar bu arada
En son attığımız son oyuncu Bed Wars videosundan sonra biraz içimize proluk doğdu değil mi Baran?
evet.
Ay anasını.
Böyle güzel ölebiliyoruz.
Baran bırak ya, yeşil direkt yol çekmiş anasını.
Merkeze gönderdi Emin beni.
Ay anasını, altın elmayı yok, kaç.
Emin gir.
<laughs> Nuplar. Aya gitti.
Arka
<laughs> Dakika bir gol bir.
geç. Her zamanki video girişi yapmaya çalışıyorum.
Her zamanki gibi Nooblar, Baran Beyze gel.
Bekle, girme. Ya aa.
Ay. Gireceğim. Her türlü. Beni bekle, beraber gidelim.
Adamlara baksana, iki yerden sarmış. İki yerden sarmış.
İki yerden nasıl soruyor?
Evet, beraber girelim Emin. Beraber girelim.
Ulan Betclick iki dakika dayanabilirsek helal olsun.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor, yürüyor.
Aa! Yes, yes. No, no, no. Ben düşmedim.
Emin.
Ya <laughs> düşmedim ama zor oldum fena. Ya yok böyle bir şey. Baran ben ağlıyorum.
Arkadaşlar bugün
Efkarlı. Ben intihar edeceğim.
bugün oyun videosu gelecekti. Son oyuncu gelmeyecekti. Bir baktık oyun,
Başka bir şey gel. Valorant gelecekti, bir baktık O B S şey yapmıyor.
hadi Valorant'ı boş ver, şey oynayalım dedim. Dying Light alalım dedik. Arkadaşlar o da
Baran'ın şey onu.
ka-
<laughs>
<laughs> benim param var ama kartımı kullanamıyorum.
Asın.
Zengin, zenginim ama kullanamıyorum parayı.
Zengin ne değilsin, paran da yok, fakirsin.
Arkadaşlar bir de söyleyelim, Dead Night Light alalım mı almayalım mı size göre. Gerçi alacağız. Bu yüzden.
Aga yolun devamını getirsene, sarı daha yeni bed kaplıyor.
Demeyin. <laughs> Para uyudu.
Hop. Hoppala cuppala. Bir tane de altın elma alalım.
Arkadaşlar böyle problem.
Altın elmamız eksik. <laughs> Mükemmel bir atlayış. Sayın seyirciler. <laughs>
Adam ne yapıyorlar lan diyor. Arkadaşlar dakika gol bir
Aa! <laughs>
iki sıfır yeniliyoruz.
ee, Baran.
Heh. Adam senden daha salak.
Ya arkalarına atlayayım dedim. Adam atlarken vurdu önden. <laughs>
Aa.
O. Ne güzel ölüyorsun.
Ne ara önüme geçti bu?
Aa, ikimiz de düştük.
Emin bir an şarkı arkadaşlar anlatmak
Kendimizi geliştirmeliyiz Baran.
bir an şey adamlar şeyden
Türkçe meal ne zaman gelir?
ne?
Türkçe meal. Meal. Nasıl okunuyor? Meal, meal, meal.
Mil. Türkçe mil. O ne lan?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar daha fazla bilgi öğrenmek için <laughs> kanala abone olun.
Atla anasını atla.
Sen yatarken yat. Ah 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 ah.
Yatak mı? Ne yatağı? Yatak her şeydir evlat.
Double kill.
Baran ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Vaa, kıracaklar kıracaklar.
Bok kralı.
Aa, Baran arkala arkala. Korkuyorum. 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 Aa, kırarlarsa işim bitti. Ay ya, birinin canı üç. <laughs>
Emin gel bekliyorum.
Aa, ne yapıyor lan bunlar? Baran mükemmel bir an yaşadım daha demin.
Ne yapıyorum?
Çok güzel bir şeydi.
On. Ha. Evet. Arkadaşlar
Ya arkadaşlar diyorsun, yarım bırakıyorsun.
ee, eğer bizden de arkadaşlar <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar.
ırkçılık yapmayız arkadaşlar.
<laughs> Videonun yarısı arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar
Aldım ben birini.
helal. Birisini de öleceksin galiba.
Evet.
Evet.
<laughs> Nereden bildin? Gelecekten mi geliyor?
<laughs> Ben Thanos'um.
Şu daha demin yaşadığım olay. Aa, kill bana geldi lan.
Ben aldım o.
Ama as hayır, asist.
Hayır. Aslında
Asist.
ya. Ya.
Ya. Niye yağlıyorsun kardeş?
Ya. Ya. Gördün mü ki ben de?
Kill, ne kadar killim var? Killeş.
elli.
Ha?
elli bir.
Anlayamadım.
elli bir.
Ha. Aslında anladım. Öylesine ne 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 diyorum.
Atlasam bir şey olur mu olmazmış. Şey Baran.
Ha.
Bak buradan atlasam. Ee, bak mesela şimdi doktora gittim. Doktor iğne yapıyor bana. Ufacık bir arı sokması olacak diyecek.
Evet.
Ufacık bir arı sokması şuradan düşmek gibi.
Tamam.
Buradan düşünce ölüyorsun ya.
Ee, Emin.
Bak nasıl güzel anlattım mı?
Pembe şey.
Güzel anlattım mı?
<laughs> Anlattı da pembe şey ya Emin.
Pembe şey.
Obsidian.
Vallahi mı?
Ha. <laughs> Adamların beyninde katılıyor Emin.
Olabilir. Adamların base'inde mi kasılıyorsun?
Evet.
Nasıl yani?
Vizyonsuzluk işte. Bildiğimiz katılıyorum.
Nasıl kasılıyorsun oğlum? Sen de bir git işine ya.
Şimdi de kırıyorum.
Allah'ım sen beni ne Hakikat kırdı lan.
<laughs> Dedim ben sana.
İki de iki.
Pembeyi de kırdık. Pembe arada.
Ben de şey yaptım. Elmas birikmişti şöyle köşede. Zümrüt, zümrüt, zümrüt.
Beleş.
Pekala.
Ha, ortada mısın?
Bizde obsidyen olak mı?
Olur. Ama obsidyen olunca kolay.
Veya görünmezlik iksiri alıp hıyarlık yapacağım. Çık yapacağım.
Eminim.
Efendim.
Obsidyen olunca daha kolay al alınıyormuş, onu öğren.
Ya nereden öyle anlayalım, yürü git sen de.
O, o- oğlum adamlar belli belli hissetmedi.
Beni mi kastediyorsun? Ben ortadayım sadece seninle.
Bakalım ne var arabama baba.
Şekerim var mı?
Baba ne duruyorsun?
Şuradan düşseydim ağlardım.
Ne yapayım?
Baran daha şey olan var mı? Ben görünmezlik alacağım.
Mavi giysen.
Sadece görünmezlik değil. Bir sürü şey aldım. Hangisi görünmezlik? Bu görünmezlik. Pekala adamım.
Gaza başkan.
Pembe yargı dağıtıyor ya.
Ah. Emin öyle bir şey oldu ki.
<laughs> Ya Baran öyle bir an yakaladım ki var ya.
Gö- Çektin mi beni?
Aa, videoyu şey yapacaksın, izleyince görürsün. <laughs>
Nasıl ya?
Ya bak şimdi ateş topuyla e, yolumuzu kırdım, tamam mı?
He.
Adam e, ben tam yolu kırdığım sıra o da ateş topu attı.
Kendisi değil.
Zıplayacağı yerine ateş topu aşağı, yani nasıl, boş ver.
He. He tamam <laughs> anladım. Ne diyorsun lan sen?
Oğlum! Ah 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 turuncu! Hayır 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 turuncu. Hesap verilecek.
İntikam.
Kurtlar Vadisi.
Emin intikam.
Kurtlar Vadisi.
İntikam verilecek değil mi Emin?
Evet, intikam alınacak. Verilecek değil, alınacak.
Ya bayağı ateş topu niye atıyorsun lan?
Ne güzel kırıyordum seni.
Ateş topu atanlar var ya, neyse daha demin ben de ateş topu attım. <laughs> Ya turuncu şeklini yerim senin.
<laughs>
Aa iki kişiler ama ya. Ya yok böyle bir şey kardeşim yani. Oynamıyorum ben ya.
Öldün mü?
Ben turuncuya küstüm.
Oo, turuncu, turuncu, turuncu. Anladık Emin sen.
<laughs>
<laughs> Emin turuncu geliyor.
Boğazımda balgam kaldı kardeş, bekle. Atlarsan en adi hıyarsın. Aa!
Ya.
Alamam, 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 alamadım, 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 sen alamadın, ben alam. Geçmiş olsun. <laughs> Paran ne oluyor? <laughs> Para ne yaşıyor?
<laughs>
<laughs> Hadi turuncu kırak.
Emin hack arada açık kalmış.
<laughs>
<laughs> Gördün mü? Şeyi, ölüm mesajlarını.
Görmedim aslında. Gördüm.
Bir anda sekiz tane oldu. Mavi eğleniyor ya.
Mavi kafasına göre takılıyor.
Maviyi sevdim. Maviyi sevdim.
Turuncu gel buraya gel. Baran yardım et.
Geliyorum.
Zümrütüm var.
Gel bir şey değil mi? Maviyi en son kıralım.
Ah, ah, ah! Ya.
Nerede?
Ya aga bizi kırmasınlar da.
Nerede? Emin, Emin. Şu an şeyden geliyorlar. Ne diyeyim?
Neyden?
Ad, adamı, adını unuttum. Ee, pembeye gitmiştim ya.
Ha.
Pembeden sarıya, sarıdan bize belli. Ama şöyle bir sıkıntı var onlarda. Ne bir sıkıntısı biliyor musun?
Ya turuncu bak bas git ya Baran, iki kişi geliyorlar, kurtar beni ya.
Emin dur.
Baran.
Onun yatağı yok ama. Hayır Emin yapma bunu. Geliyorum. Geliyorum oğlum.
Yok yapmıyorum zaten.
Ben şeyi de kırayım.
Attım. At. Nasıl? Ya nasıl? Baran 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 Baran. Gidiyor Baran.
Hayır yatak gitti mi Emin?
Gidiyor. Gidecek. Gidecek. Adam Eyfel Kulesi dikti.
Aa, geldi geldi geldi. Vur, vur hadi oğlum.
Demir kılıcı var. Aldım. <laughs> Zor zor.
Hayır Emin ateş topu ateş topu ateş topu tam sırası.
Okey. Alabilirsem alacağım. Ala alamıyorum.
Ne kadar ama?
otuz beş. Hadi otuz yedi. otuz sekiz. otuz dokuz. Lan kırk.
Geldi geldi herif geldi. Vur. Hadi. Hadi Emin.
Oo!
Geri git.
Ben buna cevap veremem. Ateş topum az önce boşa gitti.
Yapma ya, yemedi bu sefer. Emin biz onu nasıl alacağız?
Bilmiyorum. Değişik.
Oha abi.
Üf!
T N T değil. Evet. Oo,
<laughs> Kapa kapa suyu kapa.
Emin. Emin.
<laughs> Bay bay turuncu.
Hayır hayır o ölmemiş. Ölmüş mü?
Ee, maviyi alalım.
Evet.
Hadi mavi alıyoruz.
Mavi kolay ya. O sırada mavi beni.
Kolay diyoruz, bir bakıyoruz adamlar şey çıkıyor.
<laughs> Elmas. Ama kimseyle bağlantı kurmamış ki. Elmas.
Ben de elmas. Kimseyle bağlantı kurmazlarsa ha kurmuşlar tamam, ortaya doğru bir bağlantıları var.
Kimseyle bağlantı.
Ender Pearl mı lan o? O demir golem almışlar.
He, demir, demir golem lan o.
Aga görmezlik içsek go demir golem saldırıyor mu?
Yok.
Vallahi mı?
Galiba.
Galiba ama.
Galiba. Evet.
Galiba.
Evet. Adamlarda kaç tane ateş topunu olduğunu bilmiyorsun.
Ender gözü alacağım ben. Şey nasıl alacağım?
Evet.
Yayla. Yay alacağım. Hıyarlık yapacağım.
Hmm, kazma lazım benim.
Kazma mı? Kazma dediğin çocuk oyuncağı.
Uh, uh. Adamlar pro çıktı Emin.
Oğlum.
Yo yo attım. Demir golem bana bir koydu.
Basit basit dedik. Ben şimdi Ender Pearl alacağım. Görünmezlik alacağım. Her altı alacağım işte.
Evet.
<laughs> Ne? Hani lan nerede Ender Pearl? Ah.
Evet, bunlar gaza gelip şey yapmasın. Or or
Baran'a sana da alıyorum bir tane görünmezlik.
Alsana.
Al attım. Ben şey alacaktım ya. Yay alacaktım. Demir golemlerini öldürecektim. Altın versene. Aga şimdi.
Ee, ver.
Devasa bir plan yapıyorum.
Al.
Baran devasa ötesi bir plan.
Veriyorum. Çok az bir şey verdim.
Ya oraya koyma koyma.
Aynen. İki tane varmış lan.
Orada şey oluyor kendine iki tane mi?
Evet.
Oğlum ben bunu şey yapacağım lan, ne yapacağım lan. Ya demir golem.
Gerçi on bir tane vardı. İki tane T N T aldım.
Aga kazma mı lazım onlara?
Evet. Bende var.
Tamam sen de var o zaman. Senle beraber de alacağız.
Evet.
Ben ateş topu alayım o zaman.
Hmm, biz bed kırma planı yapıyoruz değil mi?
Evet. Bir saniye.
Ee, birazdan hangi bed o?
T N T planı yapıyorum ben. İnşallah aklımdaki o olayı uygulayabilirim.
Abi var ya, uygularsam harika bir video olacak. Pekala, ateş topunu da aldım. Baran. He.
Hangi bet kanka? Hangi herif?
Sen neredesin? Ben de yanındayım. Boşa gitmesin dedim.
Sen buradaysan öbürü?
Eee!
Öbürü nerede?
Vur şuna ya.
Öbürü nerede?
Üst katta.
Ha, yayı var.
<laughs> Ya Baran Baran. Ya envanter açtım yanlışlıkla. Hayır. Hayır.
Adam geldi aşağıma bir atladı.
Oğlum adam ok almış. Ben bunu giderim normalde alırım ya.
Ben de aldım.
Ama işte bir sürü ateş topu.
Adam bütün loot'unu bana bıraktı Emin.
Hadi ulan.
doksan iki tane şey ne lan?
Uzay.
Arkadaşlar bundan sonra bitecek.
Uzayın suyu.
Emin şova hazır mısın?
Oğlum bu hala yatağı kaplıyor.
Hareketi kesme.
<laughs> This is Elon Musk.
<laughs> Oh my god, bırak. Şey neydi?
This. Ya oku bırak, oku bırak.
Biz. Elon Musk.
Bırak oku.
Emin dur şimdi.
Gavur.
Emin çık oradan, ateş topu atacağım. Aa, planım suya düştü.
Ya okla alacak oğlum bu bizi.
Aa, düşmedi be. Hadi be.
Ah! Biz bunu nasıl alacağız? Baran ben onunla ilgileniyorum. Arkadan alırız.
Oo. Ayşe attı. Hadi. Hadi oğlum yaparsın.
Düşmedi.
Ayşe atlamadı mı?
Oğlum bu çok iyi oynuyor. Yani oynamıyor da yayı var. Ve bizim kırmızıya gidiyor.
Tamam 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 tamam. Görme beni. Görme işte ya. Aa, oku bitmiş. Onu anladım ben.
Aşağımızda mı?
Emin. Evet.
Ve
Bum bum.
evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
<laughs> Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.